Ben Ertuğrul Gazi'nin oğluyum. Ölüm mukadderse ve bu cengin sonu şehadetse, davamız için ölüme and içen yiğitlerimle şehadete koşa koşa giderim.
Ertuğrul Bey ayağa mı kalktı?
Senden sonra bizim yolumuzu kim aydınlatacak?
Ertuğrul o ismi açıklamadan ölmeli.
Sana söz veriyorum. Töremizi muhafaza eyleyeceğim. Adaleti hakim kılacağım.
Kararını Allah mübarek eylesin.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.